Tekno Safari'den hepinize merhabalar. Bugün H P Omen on yedi modelini inceleyeceğiz. Bu laptopun oyun inceleme kısmı daha çok bende olacak. Kurgu kısmında, render kısmında peki nasıl? Onu da işin üstadına soracağız. O yüzden Erkan bugün bizimle beraber. Benim öveceğim laptop H P Omen on yedi çünkü ben açıkçası çok memnun kaldım bu laptoptan. Ben direkt tasarımıyla başlayayım o zaman. H P Omen on yedi. İsminden de anlaşılabileceği gibi on yedi inçlik bir ekranı var. on yedi nokta üç inçlik bir ekran. yirmi yedi milimetre kalınlığı var. iki nokta dokuz kilogram ağırlığı var. Tabii bu ağırlık sizin içindeki konfigürasyona göre, belirlediğiniz konfigürasyona göre artıp azalabiliyor. Ama en hafif hali iki nokta dokuz kilogram. Bu bakımdan da biraz ağır bir cihaz.
Evet, yani ben birkaç gün taşımak zorunda kaldım. Yani o ağırlığı hissediyorum. Bir de özellikle adaptörü bilgisayarın, yani gerçekten <laughs> E, bu e, şey T V bu kutusu değil arkadaşlar.
Aynen. Videonun başında da direkt açıklayalım. Sonra bunu Apple T V falan zannedenler oluyor.
Bilgisayarın adaptörü. <laughs>
Uydu alıcısı zannedenler oluyor. Benim ev arkadaşlarım başta öyle zannetti. Biraz büyük bir adaptörü var.
Evet, gerçekten hani adaptörü de çok büyük. Kendisi de ağır ve büyük.
Kendisi de var.
Yani ekranın büyük olması bir avantaj tabii ama yani taşıdığımız süre boyunca çok üzülebiliyor insanları.
Aynen. Yani ben ikimiz de bu laptopu evimize götürüp bir böyle şey yaptık. Ben götürdüm bir hafta oyun oynadım. Erkan götürdü bir hafta kurgu yaptı falan. Bu götürüp getirmeler bize açıkçası biraz sıkıntı oldu. Cidden ağır bir laptop. Şu an elimizde bulunan model en dolu modellerden bir tanesi. Fiyatını da hemen söyleyeyim ben dolu demişken. Şu gördüğünüz laptop otuz iki bin liradan başlıyor fiyatı. Tabii siz bu konfigürasyonu değiştirerek fiyatı azaltabilirsiniz. Cihazın tasarım kısmında sağında solunda ne var onlardan biraz bahsedelim. Cihazın sağ tarafında neler var sen orada gör.
Cihazın sağ tarafında, e, bir tane H D M I, bir DisplayPort, iki tane U S B üç sıfır, bir tane Type-C ve kulaklık girişi mikrofon çıkışı var. Kulaklık girişi mikrofon çıkışı ayrı şekilde yer alıyor.
Aynen.
Ve cihazda bir tane Type-C girişi var.
Aynen.
Ya bu şöyle bir problem yaratabiliyor. Ben bazen kullanırken bu cihazı monitöre bağlıyorum ve monitöre Type-C'den çıkıyorum. Type-C'den çıktığımda şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Başka bir hard disk takacağımda, S S D takacağımda dosya boyutları çok yüksek olduğu için genelde Type-C ile daha hızlı aktarım olması için Type-C ile aktarıyoruz. Monitörü çekmek zorunda falan kalıyorum.
Ona da belki şöyle bir çözüm bulunabilir. Hem DisplayPort hem de H D M I olduğu için belki bir H D M I kabloyla o sorunu da çözebilirsiniz.
Evet.
Cihazın sağ tarafında ise yine bir adet üç sıfır U S B girişi var. Bir adet de S D kart girişi var. Ben açıkçası S D kart girişi olmasını seviyorum laptoplarda.
Evet, ben de çok seviyorum. Özellikle bizim işlerde hani kurgu yapacaksanız ve o kart elinize geldiğinde takıp aktarmak, takıp aktarmak çok tatlı olabiliyor.
Aynen.
Çünkü bazı laptoplarda yok. Ya bundan önce tasarımcılar için olan bir laptop incelemiştik.
Onda yoktu mesela.
Ona da, ona da şuradan ulaşsınlar.
Üzebiliyor yani bir. Evet, bundan önce yayınlanırsa.
Evet, şu tam şurada olması lazım.
İnşallah oradadır.
Aynen.
<laughs> Değilse çevirir.
Ya <laughs> İşlemciye değinecek olursak cihazda onuncu nesil i dokuz işlemci var.
<laughs>
Evet.
İşlemci, yani bizim kurgu işlerinde özellikle işlemcinin frekansı ve çekirdek sayısı çok önemli.
Aynen.
Bilgisayarın da işlemcisi gayet güzel ve dört nokta yedi gigahertz'lere kadar çıkabiliyor, kendini overclocklayıp performansa göre artabiliyor ve yani performanslı bir kullanım sağlıyor aslında.
Çok iyi değer. Evet.
Özellikle render ve akıcı kurguda çok rahatlatıyor insanı.
on altı çekirdekli bir işlemci bu. Zaten şu an piyasada alabileceğiniz en iyi işlemcilerden birisi bu. RAM kısmına geldiğimizde bizde şu anda otuz iki gigabaytlık RAM var.
Evet, on altı on altı iki tane.
Evet. on altı on altı. Tabii otuz iki gigabayt RAM'i on altı on altı kullanmanız daha iyi olacaktır. Mutlaka bunun dipnotunu verelim. Tek bir otuz iki gigabaytlık RAM kullanmanız yerine on altı on altı iki RAM slotu kullanmanız sizin için avantaj olacaktır. İsterseniz siz bu RAM slotuna otuz iki otuz iki iki adet RAM takarak altmış dört gigabayta da çıkarabilirsiniz. Ama gerek var mı bilmiyorum.
Bence yok yani.
Yani bu haliyle bile çok rahat.
Yani oyun oynayacaklar için bence gayet yeterli bir RAM otuz iki. Yani kurguda da gayet yeterli. Yani After Effects'te daha büyük ve kapsamlı projelerde belki yetmeyebilir ama yani on, o tarz işler yapacak insanlara daha performanslı ve daha iş istasyonu bilgisayarlara yöneliyorlar zaten. Yani
Ben şahsen oyun kısmında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir hafta bu cihazla Counter Strike oynadım, işte Call of Duty oynadım, Witcher oynadım, Valorant oynadım. Günümüzün en güncel oyunlarından böyle size bir liste yapmaya çalıştım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ve geçelim cihazın ekran kartına. Cihazımızda R T X iki bin seksen Super ekran kartı var. Nvidia'nın gayet oyun anlamında mükemmel bir ekran kartı. Bu sene biliyorsunuz üç bin seksenler çıkmaya başladı ama bu R T X iki bin seksen de oldukça güncel ve iyi bir ekran kartı. Oyun kısmında dediğim gibi hiçbir sorun yaşamadım. Gayet akıcı. Bu ekran kartı kurguda da tabii sizin işinizi bayağı kolaylaştırıyor.
evet, iki bin seksen Super Nvidia'nın ürettiği ekran kartları arasında aslında çok iyi bir ekran kartı. Özellikle bu işler için.
Aynen.
Yani Quadro ekran kartları var workstation'lar için tasarlanan ama yani bu seviyede olan ekran kartları için de kurgu işleri için en uygun ekran kartlarından birisi.
Ekran kartımızın da sekiz gigabaytlık bir belleği var. Cihazımızda şu anda beş yüz on iki gigabayt M iki S S D ve iki terabaytlık H D diskimiz var. Oyunları S S D'nize kurarsınız daha hızlı açılıp kapanması için. Mesela kurgu yaparken diğer görüntülerinizde, seslerinizde, videolarınızda H D diske depolayabilirsiniz.
Evet, yani S S D diskler hızlı çalıştıkları için kurguda da bizim işimizi rahatlatıyor ve export ve render sürelerini de kısaltıyor.
Aynen.
Yani hem iki terabayt da H D diski olması, yani arşiv, kurgu bittikten sonra biten projeleri orada arşivlemek için de gayet yeterli.
Aynen. Aynen. Mesela Premiere'i, After Effects'i ve oyunlarınızı S S D'ye kurarsınız. İşte malzemelerinizi, görüntülerinizi, videolarınızı da diskte saklarsınız.
Evet.
O açıdan da çok iyi. Şunu da belirtelim.
Cihazın içinde işte M iki S S D takılı bir tane beş yüz on iki G B'lık ve bir adet daha boş slot var.
Evet.
Siz isterseniz oraya bir beş yüz on ikilik S S D de takabiliyorsunuz. Tabii gerek var mı?
Yani After Effects'i çok kullanıyorsanız yoğun bir şekilde bir S S D takıp After Effects'in cache dosyalarını oraya aktarıp After Effects'e daha performanslı ve program içi renderları daha hızlı şekilde alabilirsiniz.
Aynen. A- Aslında oyun için de iyi olabilir. Çünkü günümüz oyunları biliyorsunuz. Bizim A A A diye sınıflandırdığımız en yüksek sınıf oyunlar. Bu laptop hepsini çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyor ve bu oyunların bir tanesi yüz elli iki yüz G B boyutlara çıkabiliyor. Yani düşündüğünüzde dört beş oyun neredeyse zaten bir S S D'yi dolduruyor. O yüzden siz isterseniz ikinci slota bir beş yüz on iki G B'lık bir S S D daha takabilirsiniz.
Evet.
Hard diskiniz de iki terabayt. Yani bu açıdan da bence çok iyi laptop. Onun haricinde ekrana geçelim. Ekran, ben açıkçası bayıldım. Oyun için, benim için yapılmış bir ürün neredeyse bu.
Evet.
Hani ben şu an param olsa alabileceğim en üst düzey laptop ne deseniz bunu gösterebilirim. Ee, Full H D bir ekran, bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlük sunan bir ekran.
Evet.
Ve arkadaşlar hazır mısınız? Tam üç yüz hertz tazeleme oranı var.
Oyun tarafında üç yüz hertz gayet güzel. Kurguda hertz'in aslında çok da bir şey yok bizim için.
Aynen.
Çünkü genelde yani en fazla altmış kare görüntülerle çalışıyoruz.
Aynen. Aslında kurgu için dört K olması falan daha iyi olabilirdi çözünürlüğü.
Yani dört K olması biraz daha iyi olur. Bir de şey, e, oyun laptop olduğu için ekranı biraz fazla doygun.
Aynen.
Yani kurgu yaparken ve renk düzenlemesi yaparken biraz şey doygun kalıyor renkler. Daha farklı kalıyor.
Ben oyun kısmında açıkçası üç yüz hertz olması benim inanılmaz hoşuma gitti. Ben daha önce iki yüz kırk hertz monitörler falan kullanmıştım ama üç yüz hertz pek kullanmadım.
Evet.
Hazır laptopun şarjı bitmişken açılış testini de yapalım mı?
Yapalım.
Bence canlı canlı direkt onu da görelim. O kadar bahsettik işte beş yüz on ikilik S S D var, şöyle böyle işlemci var falan diye. Bakalım kaç saniyede açılacak, ben onu test etmek istiyorum. üç, iki, bir deyince ikimiz de başlatacağız. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir. Bakalım Windows kaç saniyede gelecek. Bu arada cihazın içerisi de dolu değil mi?
Evet yani.
Oyunlar var. Yaklaşık on yedi saniye, on altı saniyede falan geldi. Bence iyi bir değer.
Bence de.
Ekranın tazeleme oranından bahsediyorduk. Laptopun bir şarjında bir ufak bitti böyle. Hemen gördüğünüz <laughs> kocaman adaptöre bağladık.
Taktık.
Tazeleme oranına değinecek olursak ben yani şahsen üç yüz hertz mükemmel bir şey. Hani üç yüz hertz'in ne anlama geldiğini merak edenler için ve bilmiyor olanlar da olabilir. Onlar için bir buraya bir tane video koyalım. altmış hertz ve üç yüz hertz'in farkını. Oyunlarda size inanılmaz bir avantaj sağlıyor üç yüz hertz. Yani tazeleme oranı ile beraber siz rakibinizi daha önce görebiliyorsunuz bu sayede. Rakibinizi sizin daha önce fark etmeniz tabii ki de size avantaj sağlıyor ve onu ilk siz vuruyorsunuz.
Yani bu çok önemli oyunlar için. Cihazın benim sevmediğim iki özelliği var. Birincisi cihazın ağırlığı.
Evet, yani ikimizin de zaten şikayet etti.
Ondan zaten ikimiz de biraz yakındık. Cihaz biraz ağır.
Ya bir de adaptörü de bayağı büyük ve ağır yani.
Aynen öyle. Yani ben böyle şey denedim. Akşam yatarken film falan izleyeyim dedim. Yatakta böyle kucağıma koydum. Hani bir saat sonra bacağım ağrıdı. O kadar ağır. İkinci sevmediğim özellik de mesela gamerlar, bunu hepiniz yapıyorsunuzdur. Ben de öyle yapıyorum. Bir laptop aldığımız zaman ben şahsen direkt ilk yapacağım şey bataryasını söküyorum oyun oynarken.
Hmm.
Çünkü laptop zaten default olarak açtığınızda zaten dengeli bir konumda oluyor. Siz onu performansa çekiyorsunuz oyun oynamak için.
Evet. Ve Windows'larda özellikle güçten çektiğimizde performans kaybı yaşıyoruz genel olarak.
Aynen öyle.
Yani Mac'lerde
Ya direkt zaten bazı laptoplar fişten çektiğin gibi parlaklığı azalıyor falan.
aynen direkt can.
Bunu laptoplar tabii ki daha uzun süre gitmesi için bataryasını öyle bir uygulamaya geçiyor. Fakat biz gamerlar böyle bir şey asla istemiyoruz. Ben oyun oynayacaksam bana en performanslı şeyi sunsun istiyoruz. Onun için ben mesela laptopu aldığım zaman direkt bataryasını söküyorum. Prize takıp çalıştırıyorum.
Evet.
İşte her şeyini performansı çekiyorum. Bana arkadaş güç müç geç onları. Bana her şey performansın en yükseğini ver diyorum. İşte sevmediğim konu bu laptopun gömülü bir bataryası var. Hani arkasında ya ben şunu sökeyim hem batarya eskimesin diyebileceğiniz bir bataryası yok. Laptopun alt kapağını açtık. Yani gömülü.
Batarya arkadaşlar şu bölgede, hani mousepad'in alt, altında kalıyor. Ve e, benim yaşadığım sorun da buydu aslında. Isınıyor şarjda kullandığımızda ve bu bölge çok ısınıyor. Ve klavyeyi kullandığınız için eliniz oraya bir süre sonra koyduğunuzda rahatsız ediyor sıcaklık. Yani ben o kadar bir sıcaklıkla karşılaştım. Ya belki benim kullanımla da alakalı olabilir ama çünkü sen oyunlarda yaşamadım diyorsun.
Olabilir. Ben oyunlarda yaşamadım. Ya ben oyun oynarken her şeyi kapatıyorum. Hani maksimum F P S değerini alabilmek için. Oyunlarda o yüzden hiçbir böyle ısınma problemi yaşamadım.
Evet.
Ama sen yaşadın diyorsun.
Ben kurgu yaparken yani bizim e, Habitat T V'de Tekno Safari programı var. Onun bu haftaki bölümünü ben bununla kurguladım. E, kurgularken de böyle bir ısıyla karşılaştım. Ama exportlar da bayağı hızlı.
Buraları kırmızıymış Erkan.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yok şey, bayağı klavye takıp böyle devam ettim. <laughs> Hayır.
Klavye demişken R G B'de klavyemiz var.
Evet, R G B klavye beni çok rahatsız ediyor çalışırken.
Ben de aslında çok sevmiyorum öyle pavyon gibi şarıl şarıl ışıklar falan.
Evet.
Ama isteyenler, sevenler gayet oluyor.
Ve oyuncular aslında çok seviyor R G B'yi.
Ya ben şeyi çok seviyorum. R G B'lerin oyun modu oluyor. Sadece V A S D, C T R L, Space gibi tuşları aydınlatıyor.
Evet.
Onlar benim hoşuma gidiyor. Böyle kendimi tam moda girmiş gibi hissediyorum. Bu R G B aydınlatmayı da zaten H P Omen Gaming Hub uygulamasının içindeki Lighting Studio'dan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Orada farklı seçenekler var. İşte dalgalı almadır, sabittir, nefes alma gibi modlar var.
Oralardan istediğiniz rengi de atayabiliyorsunuz. Bu R G B ışıklandırmayı da değiştirebiliyorsunuz oradan. Klavyesi de o açıdan benim hoşuma gitti. Sessiz çalışan bir klavye.
Evet, klavye ses çıkarmıyor. Yani touchpad de gayet kullanışlı. Yani kullanırken rahatsız etmiyor. Hani gamerlar genelde touchpad kullanmıyor galiba ama yani ben kullanırken rahat, şey sorun yaşamadım.
Aynen öyle.
Gayet akıcı bir kullanım sunuyor.
Bazı insanlar çünkü mekanik klavyeler ne kadar tepki süresi normal klavyelerden daha az olsa da bazı insanlar sırf sesi için öyle klavyeleri tercih etmiyor. Bu klavye de o açıdan sessiz bir şekilde çalışıyor. Havalandırmalarına değinecek olursam oyun açısından içerisinde iki adet on iki wattlık fanlarımız var. üç tane de fan çıkışımız var. Sağda solda ve bir tane de bu sağ tarafta.
Evet.
Ama ısınma açısından <laughs> gel gör ki
Ya büyük ihtimalle ba- bataryası ısındı, ben o yüzden ısı hissettim.
aynen.
Premiere ve Photoshop'u aynı anda kullanıyordum. Aslında yüksek bir RAM kullanımı ama yine de ısınması garip.
Isınmasına rağmen takılma problemleri.
Yok, bu sorun yaşamadım. Akıcı bir şekilde çalışabildim ısınmasına rağmen ama sadece biraz ısındı. Bundan bahsetmişken e, export süresinden de bahsedeyim. Hani e, otuz sekiz dakikalık Full H D e, elli kare bir videonun exportunu ortalama on beş on altı dakikada falan alıyor.
Aynen.
Hani ufak, yani çok fazla efekt olmayan, üzerine insert koyulmuş bir videoyu o şekilde exportunu alabiliyor. Yani export süresi de gayet iyi aslında.
Aynen. Bu konuya değinmişken o zaman şimdi hemen oyun testine geçelim.
Evet.
Hemen bir oyunlardaki F P S değerleri nasıl? Zaten bilmiyorum, bu özellikleri saydıktan sonra sizin aklınızda çalıştırıyor mu diye bir soru işareti oluşmayacaktır diye düşünüyorum.
Şey var mı? G T A beş açıyor mu?
<laughs> Abi G T A beşi <laughs> hologram olarak oynarsın odanda.
<laughs>
O kadar iyi yani. O zaman şimdi bir oyun testine geçelim. Oyunlardaki değerleri nasılmış onlara bakalım. Sonra tekrar buradayız. Evet arkadaşlar, şu an ilk oyunumuz C S G O'dayız. Ölüm maçındayım. Size şöyle hemen grafik ayarlarımı da göstereyim. on altıya dokuz, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynuyorum. Gelişmiş ayarlarım da şu şekilde, çoğu yüksek seviyede. Görüyorsunuz. Ve şu an oyunun içinde şu an iki yüz otuz, üç yüze çıktı menüde. Evet, şu anda da son dönemlerin en popüler F P S oyunlarından birisinde Valorant'tayız. Call of Duty Warzone'da yüz otuz beş, yüz kırk, bazen bu ara sahnelerde seksene düşüyor ama oyunda yüz otuz yüz kırk arası bir değer alıyoruz. RAM'imiz on üç gigabayt RAM kullanıyor şu anda bu oyun. Ekran kartımızın sıcaklığı yetmiş bir derece. İşlemcimizin sıcaklığı ise seksen derece.
yüz otuz sekiz yüz kırk F P S alıyoruz. Şu an bize bir düello açıldı. Eğer bu adamı alırsak. Evet, şu anda da Witcher üç oyunundayız. Böyle hep F P S oyunları oynadık. Biraz da böyle yüksek grafik, kaliteli görseller içeren bir oyuna girelim dedik. Uzun zamandır da oynamıyordum. En sevdiğim oyunlardan bir tanesi Witcher üçteyiz. Hemen şöyle size grafik ayarlarımı da göstereyim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte oynuyorum, Full H D. Ayarlarımı görüyorsunuz, hepsi yüksek. Ayarlarım bu şekilde. Oyunun içerisinde herhangi bir takılma, donma yok. Ekran kartı sıcaklığım yetmiş yedi derece. İşlemci sıcaklığım seksen beş derece ve sekiz buçuk gigabayt da RAM kullanıyor. Evet, oyunlardaki değerlerini de gördüğünüz laptopun artık söyleyecek bir söz kalmadı. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok.
<laughs> Çok benim de yok, bay bay filan diyormuşum.
<laughs> Ne söyleyebilirim ki yani? Zaten otuz iki bin liralık bir cihazda da bir şey yani.
Aynen. otuz iki bin lira. Ya bu tabii ül-, ülkemizdeki dolar kurunun verdiğiyle
De Türkiye'deki evet kurlardan dolayı ama zaten yani o parayı verince insan bir de her şeyi yapsın istiyor.
Aynen öyle ki her şeyi de yapıyor.
Yapıyor evet yani.
Oyunda oynayabiliyorsun rahat bir şekilde, kurgu da yapabiliyorsun.
Evet hem işte kurgu yapıcı yapan hem aynı zamanda oyunda oynamak isteyen insanlar için. Onun dışında üç D modelleme yapabilecek insanlar için de bence gayet kullanışlı ve yeterli olabilir yani.
Ya ben kendi açımdan söyleyeyim. Oyun oynarsın tamam. Hani oyunu başka cihazlarda da oynarsın da oyunu böyle yüksek grafiklerde oynamak.
Evet. Ve üç yüz hertz ekranla oynamak.
Yani o akıcılıkta, o yüksek grafiklerde oynamak. Mesela gidiyorsun alıyorsun iki yüz liraya oyun. Açık dünya oyunu diyorsun, çok iyi oyun diyorsun. İşte o oyunu gelip işte ayarlarını düşürüp takılmayacaksın diye ayarlarını, grafiklerini, kalitesini düşürüp oynamak pek haz vermiyor.
Evet. Ya bizde şu an özellikle hani dört K altmış F P S videolarla çalışıyoruz neredeyse hani YouTube'da genelde abi altmış kare ve dört K videolar boyut olarak da yani gigabaytlar tutuyor. Yani yüz yüz yirmi gigabayt olabiliyor bir video. Yani onu yedeklemek için de gayet yeri var ve kurgularken de hiç üzmüyor yani sizi, bayağı akıcı bir şekilde kurgulayabiliyorsunuz.
Aynen. Yani bu cihaza işte bir de bir beş yüz on iki daha S S D takarsın.
Evet yani aslında şöyle fanteziler de yapılabilir. İki tane beş yüz on iki takıp RAID kurup ikisinin hızını <laughs> kullanıp daha böyle After Effects gibi programlarda daha böyle acayip.
Yapılabilir. Bunlar hep tabii şuna bakıyor.
E tabii bunlar fantezi zaten yani Türkiye'de özellikle.
<laughs> Bugün sizlere H P Omen on yedi laptopunu biraz anlatmaya çalıştık. Tabii ki çok güzel bir cihaz. Unuttuğumuz, kaçırdığımız, belki yanlış söylediğimiz şeyler olabilir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz Erkan.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.